Merhaba değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler. Bugün Bursa Kestel'den Kenan Milyar Spor Kulübümüz Antalya'da misafirimizdir. Burada Türkiye Şampiyonası'na yarışmaya geldiler. Biz de Ahıska Gençlik olarak genel anlamda Ahıskalı sporcularımıza destek veriyoruz. Kenan Milyar hocamız da bilir. Kendisiyle de beraber birçok çalışmalarımız oldu. Bu gelişe Real Şevket Grup Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda MHP Muratpaşa Belediye Meclis Üyesi aday adayı Sayın Raşit Şevket Bey sponsor oldu.
Biz Bursa Kestel'den Türkiye Kickboks Şampiyonası'na Antalya'ya geldik sporcularımızla birlikte. Bizim burada sporcularımızı ve bizi ağırlayan Raşit Şevket Başkanımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Burada sporcularımız güzel maçlar yaparak ilk turları geçtiler. Yarın Allah nasip ederse çeyrek finalleri de alarak finale yükselecekler. Finale de alıp Bursa'mıza şampiyon olarak dönüş yapacağız. Şevket Restorant'a Bursa'dan gelip de buraya uğramayan pişman olur. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel yemekleriniz vardı. Hele özellikle lüle kebap şahaneydi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Kenan Milyar hocamızın yardımcısı, aynı zamanda antrenör, gençlerimizi de hazırlayan Cahit Gazi abimize de söz verelim.
Biz de buraya Bursa'dan bu yarışmaya katılıyoruz. Bize Bursa'dan gelip geldiğimizden bu tarafa desteklerini esirgemeyen Raşit Şevket Başkan'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizi burada yalnız bırakmadılar. Bize her türlü desteklerini sundular ve restoranlarını açtılar. Ellerinden geleni yaptılar. Biz de canı gönülden Raşit Şevket Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Tekrar
Yarın final maçımız var. Ömer ZEYNUL. Atakan'ımız derece maçında verdi. Eren'imiz Dünya Kupası'na seçildi. Dünya Kupası'na yarışacak Mayıs ayında. Ali ZEYNUL 3. oldu. Emir'imiz ilk maçta az bir puan farkla gitti. Yaren Gazi iki maç alarak 3. maçta yarı final maçını dünya şampiyonu olan kıza kaybetti. Az bir puan farkla. Bir daha başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
biz de yarışan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve Ömer kardeşimize de yarınki final maçında başarılar diliyoruz. İnşallah Türkiye şampiyonu olacak yarın.
Başkanımıza buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Spora ve sporcuya verdiği destekten dolayı bizi onur etmiştir. Sporcularımızla buradan hep birlikte Raşit Şevket Bey'i alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Haydi Ömer, görev seni. Hadi Ömer, vur Ömer. Vur. Hadi Ömer. Vur Ömer. Aferin. Değerli izleyicilerimiz, bugün Antalya Kickboks Türkiye Şampiyonası sonuçlandı. Öncelikle bütün sporcularımızı tebrik ediyorum. Güzel yarış oldu. Bu yarışmada Ömer ZEYNUL sporcumuz, Ahıskalı sporcumuz birinci oldu. Diğer arkadaşlarımız da derece alanları var. Şimdi hepsine söz vereceğim. Öncelikle Ömer'i tanıyalım.
Merhaba, ben Ömer ZEYNUL, Ahıska Türklerindenim. Bursa Kestel'de ikamet ediyorum. Antalya'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda 5 maç atarak Türkiye birincisi oldum. Raşit Şevket Başkanımıza desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Tabii Ramil abimizi de unutamayız. Destekleri çok büyük. Ona da çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olasın. Geleceğiniz parlak olsun. Bundan sonra Dünya Şampiyonası'na inşallah. Sporcumuz Yaren de kendisini tanısın.
Merhaba, ben Yaren. Bursa'da yaşıyoruz. Büyüklerde ilk senem olmasına rağmen 48 K1 branşında Türkiye üçüncüsü oldum. İki maç atarak kazanmış oldum. Başkanımız Raşit Şevket'e teşekkür ederiz burada bize desteklerinden dolayı.
Sporcumuz Ali de sözünü söylesin.
Ben Ali Zeyno, Türkiye şampiyonu, Türkiye üçüncüsü oldum. Ahıska Türk'üyüm. Bursa Kestel'i temsil ediyorum. Raşit Başkan'a çok teşekkürlerimizi iletiyorum.
Teşekkürler. Değerli izleyicilerimiz, Dünya Kupa şampiyonumuz ve aynı zamanda milli sporcumuz Eren Çelik'e de söz verelim.
Ben Eren Çelik. Geçen sene Türkiye'de iki kere şampiyon oldum. Bir kere Dünya Kupası'nda şampiyon oldum. Avrupa'ya gittim. Nasip olmadı, yenildik. Bu sene sakatlığımdan dolayı giremedim. Ömer kardeşimiz şampiyon oldu. Eline koluna sağlık. Dereceye giren kardeşlerimizden ellerine kollarına sağlık. Allah'ın izniyle inşallah Dünya Kupası'na maçına hazırlanarak inşallah Rabbimin nasip ettiği şekilde şampiyon olmak nasip olsun. Allah'ın izniyle bomba gibi geliyoruz. Raşit Şevket Başkanımızdan Allah razı olsun. Diye karşıladı kalma masrafımızı. Allah ondan razı olsun. Ramil abimizden de Allah razı olsun. Onun da destekleri büyük. Unutulmaz. Allah ondan hepinizden razı olsun.
Sağ ol.
Allah'ın izniyle çok iyi geleceğiz.
Sağ ol. Geleceğiniz parlak olsun inşallah.
İnşallah abi Allah.
Bütün yarışmalarda, bütün yarışmacılarımıza, sporcularımıza başarılar diliyorum. Her zaman da yanınızdayız. Son olarak bu gençleri hazırlayan, emeği olan üzerlerinde değerli hocalarımıza da sözümüzü verelim. Antrenörümüz Kenan hocamıza öncelikle söz verelim.
<clears throat> Merhabalar.
Evet, yorucu bir gün geçti. Yine Allah nasip etti, birinci olduk. Ömer ZEYNUL kilosunda birinci oldu. Yaren Gazi üçüncü oldu. Ali ZEYNUL üçüncü oldu. Yorucu bir gündü. Bugün bitti maçlar. Buradan başkanımıza yine teşekkür ediyoruz. Ramil, sana teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Hiçbir yerde bizi yalnız bırakmıyor. Sağ olasın.
Ahıska Gençlik olarak her zaman gençlerin yanındayız zaten.
Evet, biz de Bursa Kestel'den tüm Ahıskalıları sporcu yapacağız. Onun da sözünü veriyoruz. Sağ olun.
İnşallah, inşallah. Selam olsun orada yaşayan bütün şenliğimize.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet hocam, size de söz veriyorum.
Bu şampiyonada ilk önce Türkiye şampiyonasına geldik. İlk önce Ömer Zeynul'u başta Türkiye şampiyonu oldu. Onu tebrik ediyorum. Kızım Yaren Gazi, Ali Zeynul, bunları önce tebrik ediyorum. Ve bu şampiyonada bizi yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan Raşit Şevket Başkan'a çok çok saygılarımı sunuyorum. Ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayıp her zaman yanımızda olan Ramil Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Git git yar, hemen çekiyorum, git. Git git git. Git git git.